Yangınlar, kahpe fakları, korku çığları, zehrin selleri, aç yırtıcılar. Suyu zehir bıçaklar ortasındasın. Bir cana, bir başa kalmışsın. Vay vay. Pusatsız, duldasız yürüyen bir cana, bir de başa. Seher vakti, leylim leylim. Cellat nişangahlar aynasındasın. Oy, sevmişem ben seni. Üsküdar'dan bu yan o kimin yurdu? He canım, çiçek daha kıtlık, kıran, gül açmaz, çağla dökmez, vurur alnım şakına, vurur çakmak taşı kayalarıyla küfrünü medetsiz munzur. Şahmura suyu akan, kan akar. Ve ben şairim, namus işçisiyim yani, yürek işçisi. Korkusuz, pazarlıksız, külelenmemiş, ne salkım bir bakış resmini çekeyim, ne kınsız bir rüzgar mısra dökeyim. Oy, sevmişim ben seni. Ve sen daha demeyecek, yıllar da geçse demeyecek. Bıçaklanmış dal gibi ayrı düştüğüm, ömrümün sebebi, ustam, sevgilim. Yaran derine gitmiş, fitil tutmaz bilirim. Ama hesap dağlarladır, umut dağlarla. Düşün, uzay çağında bir ayağımız. Ham çarık, kıl çorapta olsa biri, düşün altılık atom fiziği.